Videomuza hoş geldiniz. DoğduğunEvKaderindir dizisini her hafta heyecanla bekleyenler videomuzu beğenmeyi unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Mehdi Zeynep'i asla bırakmayacaktır. Zamanla bunu takıntı haline getirecek ve onu adım adım takip edecektir. Çünkü Mehdi hala Zeynep'i deli gibi seviyor. Onu düşünmediği tek bir anı bile kalmayacaktır. Zamanla bu aşk onun gözünü kör edecektir ve Mehdi hiç beklenmedik şeyler yapacaktır. Barış ve Zeynep'i yan yana gören Mehdi daha da öfkelenecektir. Bu sebepten Zeynep'in başına bela olacaktır. Bu yolda en büyük zararı Barış Bey görecek diyebiliriz. Çünkü Mehdi Barış'a zarar verecektir. Bayramın gelişi her şeyi alt üst edecek. Bayram ve Mehdi birlik olup Zeynep'i rahat bırakmayacaklardır. Tüm bu yaşananlar Zeynep'i derinden etkileyecektir. Bu süreçte Zeynep'e en büyük desteği elbette Barış verecektir ve onu asla yalnız bırakmayacaktır. Bayram, Nermin'in Zeynep'in arkasında durduğunu gördükçe ona karşı da planlar kuracaktır. Nermin'in Bayram açısından çok daha dikkatli olması gerekmektedir. Zeynep ilerleyen bölümlerde artık bu durumdan çok rahatsız olacaktır. Sevdiği adamın nasıl birden böyle biri olduğunu anlayamayacak ve büyük bir hayal kırıklığı yaşayacaktır. Kafası çok karışan Zeynep artık Barış Bey'den etkilenmeye başlıyor ve onunla beraber bir yola girmek isteyecektir. Fakat onu bu yolda çok zorlu günler beklemekte. Barış Bey yakında aşk itirafında bulunacaktır. Mehdi, Zeynep ve Barış aşkını gördükçe iyice kendini kaybedecektir. Peki sizce Zeynep ne yapmalı? Görüşlerinizi yorum olarak yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.